Canlı yayındasın şu anda.
Tamam, biliyorum.
Alap'ta herkes seni izliyor.
Tamam, olabilir. Olabilir.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür.
Programın adı ne düşünüyorsun? <laughs>
Programımızla ilgili programımızı bilmiyorum ki ne olduğunu.
Ya öğrencen işte ilk programımız bu.
İlk programımıza yani eğer bu kameraman Yıldıray veya Yıldır Ulukaya ise muhakkak iyi programdır.
<laughs>
Çünkü elindeki alet kıymetli bir alet yani.
İyi program. Bülent abi. Eyvallah. Ne var ne yok abi, nasılsın?
İyi, çok şükür kardeşim. Sen sorun.
İşler güçler nasıl? Ne yapıyorsun Bülent abi sen?
İşler güç. Çok yorgunum.
Çok yorgunsun.
Çok yorgunum.
Bülent abi bir yere gitmişsin, tatile gitmişsin.
Tatilin mi geldi abi?
Tatil ne tatil oğlum?
Öyle dediler.
Yok ya.
Bülent abi.
Çocuğun şeyi vardı oraya gitti.
Ne iş yapıyorsun Alaplı'da? Bize kendini tanıtsana.
Ben şu emekliyim.
Evet.
Vakit geçiriyorum. Balık tutarım.
Av balık markette zaten orada Serkan abiye yardımcı oluyorsun.
Orada vakit geçiriyorum.
Evet.
Yardımcı değil de vakit geçiriyoruz orada.
Güzel. Bana sorarsan Alaplı'da bir değersin yani. Alap'ta seni tanımayan çok az insan var değil mi?
Tabii <laughs> seni çocukluğunu biliyorum. Sen beni en iyi, bu bilmez.
Evet. Bilmez.
Bu beni kötü insan olarak biliyor.
Ya bunlar dünkü çocuk ya. Bunlar ne bilecek abi?
Bülent abi olmuyor bak, moralim bozuldu şu anda.
Ha, olmuyor diyor moruk.
Sen benim <laughs> badim değil misin? Biz seninle siperlerde az mı görev yaptık?
Ben senin badin. Peki ben senin badindim ama ben deniz kenarında düştüğüm zaman bana güldü mü gülmedi mi?
Ama abi sen olsan sen de bana gülerdin orada ya.
Bana güldü.
Güldü mü?
Güldü.
Ayıp lan yaptın.
Ama Bülent abi.